Merhaba sevgili kardeşlerim. Soru şu şekilde. Aşağıdaki devrede maksimum güç transferi için ZL empedans değerini ve maksimum gücü bulunuz diye sormuşlar. Hemen devremizi inceleyelim. 4 tane empedansımız şu şekilde bağlanmış. ZL şurada. Giriş gerilimimizin RMS değeri verilmiş. 50 volt ve 0 derece. Başlayalım. Tabii ki ilk olarak Thevenin eşdeğer devreyi elde etmekle başlamamız gerekiyor. Z Thevenin ile başlayabiliriz. Evet. Onun için devredeki gerilim kaynağımızı, bağımsız kaynaklarımızı öldürüyoruz. Şurada bir gerilim kaynağımız vardı, öldürüyoruz. Şu Z load'u da devreden çıkarıyoruz. Yani açıyoruz. 50 ohmluk ohmik direncimiz. Şurada eksi 50 J'lik kapasitif reaktansımız. Z load'umuzu devreden çıkarttık. Şurası A ucu, burası B ucu. Şu nokta ile şu nokta arasında iki tane empedans vardı. Onlar tabii ki birbirine seri bağlıydı. 50 artı 50J diye yazabiliriz. Evet. İsterseniz hemen kutupsala da çevirelim orayı. Polara çeviriyoruz. 50,50 kapat parantezi eşittir 70,71 orijine olan uzaklık, açı işareti 45 derece. Evet. Devam ediyorum. Şu nokta C noktası olsun. Şu nokta zaten B noktasının ta kendisi. Şu 50 ohmluk dirençle, ohmik dirençle 50 artı 50 J'lik empedans kesinlikle ve şüphesiz birbirine paralel bağlı. Birer uçları C noktasında, birer uçları B noktasında olduğu için. Hemen şuradan devam etmeye çalışıyorum. C, B eşittir Z1 çarpı Z2 bölü şöyle devam edelim isterseniz. Paralel olduğunu belirtelim ilk olarak. 50 ohm paralel 50 artı 50J. Empedansların çarpımı böyle empedansların toplamıyla devam ediyorum. Çarpmada poları kullanıyoruz dikkat ettiyseniz. Toplamada da rectangle yani dik bileşenlerini yazabilirim. Evet, şu şekilde. Paylar çarpılır, paya yazılır. Paydalar çarpılır, paydaya yazılır.
50 çarpı 70.71 eşittir 3535. Açı işareti 45 derece. Şurası 5. 100 artı 50J şurası da. Evet. Şuraları düzenlemeye çalışıyorum. Rengimiz mavi olsun. 35, 35,5, 45 derece bölü. Hemen onu da polara çevirelim. 100,50 kapat parantez 111.8 açı işareti 26.6 derece. Orijine olan uzaklıklar bölünür. 35 35.5 bölü 111.8 eşittir 31,62. Şuraya bölü işaretini koymaya gerek yoktu. 31,62 birimi ohm, açısı payın açısı eksi paydanın açısından 18,4 derece olarak bulundu. Evet. Daha sonra sevgili kardeşlerim, C ile B arasına bir tane empedans yerleştirelim ve devremizi tekrar çizmeye çalışalım. İsterseniz şöyle hemen yapmaya çalışayım. Şurası C noktası. Şurası 31,62 açı işareti 18,4 derecelik açıyla. İsterseniz hemen kutupsaldan dik bileşenlerine de çevirebiliriz. Polar'a çevir. Shift polar. Rectangular'a çeviriyorum. 31.62 virgül 18,4 derece. Kapat parantez. Eşittir 30 artı J Ohm. Birimi ohm olarak bulundu. Evet. Devam ediyorum. Z Thevenin'i bulmak üzereyim. Rengimiz kırmızı olsun. Z Thevenin eşittir ZAB, o da eşittir. Z1 artı Z2 formülümüzle bulabiliriz. Şunun değeri 30 artı 10J idi. Artı şunun da değeri eksi 50J. Reel kısımlar toplanır, reel kısım bulunur. Sanal kısımlar toplanır, sanal kısım bulunur. 30 eksi 40J olarak bulundu. Birimi 10. Evet. Thevenin eşdeğer empedansımızı bulduk sevgili kardeşlerim. İsterseniz şuraya da kaydedelim. 30 eksi 40J. Evet. Şimdi Thevenin eşdeğer gerilim değerini bulalım. Rengimiz yeşil olsun. Gerilim kaynağımız şurada. 50 volt ve 0 derece RMS değerimiz. 50 ohm. Şuradaki iki tane empedansı yine birleştirebiliriz. Veya birleştirmesek de olur. Fark etmez. Şurada 50 ohmluk direncimiz var. 50J'lik endüktif reaktansımız. Kapasitif reaktansımız şurada. Eksi 50 J. Şurası A ucu. Burası B ucu. Tabii ki Z load'u devreden çıkartmıştık. Evet. Şimdi sevgili kardeşlerim, A ile B ucu arasına bir voltmetre takıyorduk eskiden malumunuz. Yani VAB eşittir ETV'nin eşittir soru işareti. Onu bulmaya çalışıyoruz. Şurası A noktası. Şu istikamette akım akıyor mu? Tabii ki akmıyor. Akmadığına göre akmamasının sebebi nedir? Aynı potansiyelde olmalarından dolayıdır. Şurası A noktasının ta kendisi. Burası da B noktasının ta kendisi. Evet. Şimdi A ile B arasındaki potansiyel farkı bulmaya çalışıyoruz. Hemen Kirchhoff'un gerilimler kanununu şu göze uygulayalım.
Kapalı bir elektrik devresi herhangi bir noktadan başlayarak bütün gerilim yükselmelerini ve alçalmalarını gösterip başladığımız noktaya geri gelirsek potansiyel farkı olmamalıdır. Eksiden girdim. Eksi 50 volt. Bu bir gerilim yükselmesi artı 50 ohmluk direncin üzerinden I kadar akım geçiyor. Bu kadar potansiyel farkı hemen yazdım. Artı 50 I şuradaki potansiyel fark artı 50 J tane I buradaki potansiyel fark. Başladığımız noktaya geldiğimiz için sıfıra eşitliyorum. Evet. Şurayı silebiliriz. Rengimiz mavi olsun. I ortak çarpan parantezine almak istiyorum. 50 var. 50 artı 50J şurada. Şu eksi 50'yi de eşitliğin diğer tarafına gönderebilirim. 50 volt ve 0 derece. Evet. Devam ediyorum. Rengimiz yeşil olsun. I'yi söyleyin bana sevgili kardeşlerim. I eşittir 50 volt 0 derece bölü 100 artı 50 J. Evet. Hemen şuraları temizleyelim. Yerimiz olsun. Şunu da hemen kutupsala çevirelim. Polar 100,50 eşittir 111,8 açı işareti 26,6 derece. Payları birbirine bölelim. 50 bölü 111,8 eşittir 0,45 amper. Açı işareti payın açısı eksi paydanın açısından eksi 26,6 derece olarak bulundu. Akımı bulduk. Evet. Akım çarpı akıma karşı gösterilen zorluk bana A ile B arasındaki potansiyel farkı hemen verecek. Şurayı düzenleyebiliriz. Rengimiz kırmızı olsun. VAB eşittir ETV'nin eşittir I çarpı Z, yani 50 artı 50J. İsterseniz kutupsala çevirmiştik önceden de 70,71 açı işareti 45 derece olarak da yazabiliriz. Evet. Devam ediyorum. Şuraları düzenliyorum.
VAB eşittir 0,45 eksi 26,6 derecelik açıyla çarpı 70,71 45 derecelik açıyla. Buradan VAB eşittir çarpı 70,71 eşittir 31,62 birimi volt olarak bulundu. Açı işareti açısını da bulalım. Açılar toplanır. 45 eksi 26,6 eşittir 18,4 derecelik açıyla. Evet. ETV'ni de bulduk sevgili kardeşlerim. Devam ediyorum. Artık Thevenin eşdeğer devreyi çizebiliriz. Rengimiz yeşil olsun. Thevenin eşdeğer devre. Biraz sonra maksimum güç için Z load'u da yazacağız. Onun için hepsini yazmadım. 31,62 volt ve açısı 18,4 derecelik açıyla. Şurada bir tane empedansımız var. Bu gerilim kaynağına seri bağlı. Bunun değeri 30 eksi 40 J. Şu Thevenin'i sileyim isterseniz. Evet. Şimdi sevgili kardeşlerim, şu bizim Thevenin eşdeğer devremizdi. A ucu ve B ucu. Önceden bu A ile B arasında bir tane Z load'umuz vardı. Onu çıkartmıştık. Şimdi hemen takalım artık. Bu Z load'un değeri kompleks conjugate olmalı. Thevenin eşdeğer empedansın. Yani şunu demek istiyorum. Z load eşittir Z Thevenin'in kompleks conjugate'i. Reel kısım aynı, sanal kısım işaret değiştiriyor. Evet, bu şekilde. Yani bobinli bir devre olmalı. Ohmik direnci bu, endüktif reaktansı şu. Evet. Bunu da yazalım hemen. 30 artı 40 J. Evet. Şimdi artık maksimum gücümüzü bulabiliriz.
Rengimiz kırmızı olsun. Z toplam eşittir 30 artı 40J artı 30. Şunu şöyle yapalım. Burası eksi olsun. Burası da artı olsun. Ezbere gitmeyelim. Evet. Reel kısımlar toplandı. Reel kısım bulundu. Sanal kısımlar zaten birbirlerini götürdü. Bu şekilde 60 ohm ve 0 derece olarak bulundu. Şimdi sevgili kardeşlerim artık akımı bulabiliriz. I eşittir 31,62 18,4 derecelik açıyla 60 ohm ve 0 derecelik açıyla. Rengimiz şu şekilde olsun. Buradan 31,62 bölü 60 eşittir 0,53 amper. Açısı 18,4 derece olarak bulundu. I kare çarpı R'den hemen çözüme ulaşmak istiyorum. Bu formülü de olabilirdi. O da olabilir. Rengimiz yeşil olsun. Artık devremiz ohmik olduğu için akımla gerilim arasında açı farkı yok. 0,53 amperin karesini alıyorum. Direncin değeri yani empedansın değeriyle çarpabiliriz artık. Çarpı 0,53 eşittir çarpı 60 eşittir 16,75 watt olarak bulundu. Evet. Maksimum gücü bulduk sevgili kardeşlerim. Maksimum power. Evet. Bu video bu kadar olsun. Önümüzdeki videolarda görüşmek umuduyla. Hoşçakalın efendim.